Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden gelen bir kareyi yayınlıyoruz. Herkes büyük bir sabırsızlıkla yarını bekliyor. Bakalım yarın yeni bölümde neler yaşanacak? Sizler büyük bir sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Bu hafta yeni bölüm emojileri yayınlanmadı arkadaşlar. Eğer emojiler gelirse tabii ki o da kanalımda bulunacaktır. Artık herkes Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in gerçek hayatta da sevgili olduğunu biliyor. Artık aşk belgelendi arkadaşlar. Umarız yakın zamanda kendileri de